Çok yakıştılar. Ahşap ve metalin eşsiz buluşması yeni Bellona koleksiyonunda.
Yakışır bana Bellona.
Afadan Tayfer mi geldi?
Elif, senin çantanda da vardı.
Elif'im al.
Çantası nerede? Senin yanında mı?
Çantası bende yok. Gelecek şimdi. Başlayacak şimdi.
Burada da reklam var kızım.
Bir bakmışsın yıllar hızla geçmiş. Çocuğum için yatırım sigortasıyla çocuğunuzun geleceğine bugünden yatırım yapın. Anadolu Hayat Emeklilik. Herkese iyi gelecek.
Ne yapsam bilmiyorum. Kimse bana inanmıyor.
Kaç defa söylememiz gerekiyor aslan? O uçak yalvaracak.
Böyle söylediğime inanamıyorum ama Mehmet haklı aslan. Sen bilim insanısın. Sen söyle, mantıklı mı bu?
İnanılmaz.
Bunu sevdiysen küçük efendi, bir de şöyle bak bakalım.
Aslan Hürkuş Kayıp Elmas, Mart 2020'de sinemalarda.
Adım Swifty. Ne haber? Kim süper köpek olacak?